2011, 2012, 2013 satışlarına baktım. Senin de sıraladığın şekilde inşaat, imalat, enerji, turizm ve holding gelirleri bir arada düşünüldüğünde aslında 3 yıl içerisinde bir artış, düzenli bir artış kaydedilmiş.
Evet.
2014 nasıl geçiyor bu yıl hedefi ne yönde?
Evet, 2013 yılını yaklaşık 2 milyar lira bir ciroyla kapatmıştık. 2014'ü inşallah 2,5 milyar lira ve üstü düzeyine taşıyacağız. Gayet iyi geçiyor sene. İnşaat faaliyetleri tam hızıyla devam ediyor. Geçen sene içinde Marmaray projesini hizmete açtık bildiğiniz gibi. Bu sene yurt içinde bir yandan Gebze-İzmir projesinin inşaat faaliyetleri çok hızlı devam ediyor. Biliyorsunuz biz orada konsorsiyumun bir üyesiyiz. %28, %27 payımız var. <clears throat> Onun dışında Ordu Çevre Yolu, Ilısu Hidroelektrik Santral projeleri, Türkiye'deki projelerimiz. Bütün bunlar çok hızlı devam ediyor. Yurt dışında da Cezayir'de, Fas'ta, Libya'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Irak'ta inşaat projelerimiz hepsi son sürat devam ettikleri için bu seneyi daha yüksek bir ciroyla kapatacağız inşaat tarafında. Aynı şekilde savunma tarafında da bu yıl hızlı bir yıl oldu. Bir takım yeni kontratlar imzaladık Emniyet Genel Müdürlüğü ile 4x4 alanında. Onların yansıması olacak. Malezya ile FNSS'in 600 milyon dolarlık bir projesi var. 8x8 zırhlı araç ihracatı. Onun imalatları ve satışları tam hız devam ediyor. Dolayısıyla 2,5 milyar lirayı rahatlıkla aşabileceğimizi düşünüyorum.
Büyüme her şeye rağmen devam ediyor. Şimdi ağırlıklı inşaattan geldiği için gelirler biraz inşaat tarafından devam edelim.
Ediyor. Tabii.
Türkiye için önemli bir sektör inşaat sektörü. Siz büyümeye devam ediyorsunuz ama Türkiye ekonomisinin büyümesi tarafında soru işaretleri var. Biliyorsun bir tür yavaşlamadan, soğumadan bahsediyoruz.
Evet.
%2-2,5'lar bu sene için konuşulan rakamlar epeyce geri çekildi.
Evet.
Diğer yandan mutlaka dinlemişsindir, Sayın Ali Babacan'ın açıklamaları vardı inşaat sektörüne de ilişkin olarak.
Evet.
Bütün bu hesap mesajları da bir araya koyarak önümüzdeki dönem planlarının etkilendiğini söylemek mümkün mü? Son çeyreğe gireceğiz. Hani bu yılı bir kenara bırakacak olursak bu yıl ve sonrasında inşaat sektörünün planlarını değiştiren, erteleyen bir unsur mudur bugün gördüğümüz Türkiye'deki büyüme ve verilen mesajlar sektöre dair?
Tabii inşaat tabii ki Türkiye'nin lokomotif sektörü. Arkasında birçok başka sektörü de beraberinde taşıyan bir sektör. Dolayısıyla sağlıklı devam etmesi hepimizin arzusudur öncelikle. İnşaatı ikiye ayırmak gerekir. Bir altyapı inşaat firmaları, bir de konut inşaat firmaları şeklinde. Sanıyorum Sayın Babacan'ın mesajları daha ziyade konut inşaat sektörü ile ilgiliydi. Altyapı tarafında çok büyük projeler devam ediyor Türkiye'de şu anda. Biz bir tanesinin şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük projesi olan Gebze-İzmir projesinin inşaatını devam ettiriyoruz bir taraftan. Ve diğer
Ne zaman tamamlanacak o inşaat?
İnşallah birinci fazı ki bu şeye kadardır, Gebze'den başlayarak Orhan Gazi'ye kadar olan kısmını 2015 sonu 2016 başında İznik Geçiş Köprüsü dahil açmayı planlıyoruz. Şu anda her şey yolunda gidiyor. Hatta ilk inşaat planlarımızın da birkaç ay önünde gidiyoruz. Bunlar çok bizi mutlu eden haberler. İkinci kısmı Bursa'dan İzmir'e kadar olan kısmı da 2019-2020'ye kadar tamamlamış olmak istiyoruz. Şu anda planlarımız o yönde.
O zaman ertelemek ya da önümüzdeki dönem planlarının değişeceğine dair bir mesaj yok mu diyorsun sen bu noktada, özellikle altyapı tarafında?
Altyapı tarafında hükümet son derece ciddi yatırımlar yapıyor. Dolayısıyla o tarafta bir yavaşlama beklemeyiz. Hatta biliyorsunuz şimdi 3. Havalimanı projesi, bir yandan 3. Köprü projesi de hızla devam ediyor. Aldığımız duyumlara göre çok yakında Çanakkale Köprüsü ile ilgili ve onun bağlantı yollarıyla ilgili de yatırımlar, hızlı tren projeleri ardı sıra geliyor. O tarafta bir yavaşlama olacağını hiç tahmin etmiyorum açıkçası. Konut tarafında bir yavaşlama söz konusu. Zaten bu haberlere de yansıyor. Evet. Biz de biraz evvel dediğim gibi 800 milyon dolarlık bir gayrimenkul geliştirme şeysi içerisindeyiz. Ve satışlarda biz de görüyoruz ki kısmi de olsa bir yavaşlama var. Buna göre de bir takım önlemler, tedbirler alarak ama biz bu sektöre inanıyoruz. İleriye dönük olarak da sezonsal bazı yavaşlamalar olsa da daha bu sektörün uzun yıllar Türkiye'nin çok önemli bir sektörü olmasına devam edeceğine inanıyoruz.
Şimdi